Kur'an'dan okuyorum. Kur'an'dan okuyorum. İnnehum kânû lâ yercûne hisâbâ. Bak size söylüyor İslam düşmanları. Ey Müslüman düşmanları size söylüyor. Onlar zannediyorlardı ki Allah bize hesap sormayacak. Böyle bir hesaba girmeyeceğiz. Neden? Bizim kalbimiz temiz çünkü. Her gün bir büyük rakı içebilirim ama kalbim temiz. Her gün Allah'ın kitabına düşmanlık edebilirim ama kalbim temiz. Her gün Muhammed Mustafa'ya hakaret edebilirim ama kalbim temiz. Her gün hocalara hakaret edebilirim ama kalbim temiz. Her gün başörtüsü düşmanlığı yapabilirim, ezan düşmanlığı yapabilirim ama kalbim temiz. Ya innehum kânû lâ yercûne hisâbâ. Onlar hiçbir zaman bu hesaba karşılaşacağını bilemediler. Şimdi de git sor, cennetlik zannediyorlar kendilerini. Ama bak Allah ne diyor? Ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâben. Onlar hep bizim ayetlerimizi yalanladılar. Hep bizim emirlerimizi yalanladılar. Ama ve külle şeyin ahsaynâhu kitâbe. Biz onların bütün yaptıklarını bir kitapta yazdık. Hey! Bir kitapta yazdık. Kaçak olmayacak. Yaptıklarının tek tek hesabını vereceksin. Ahirette, mahşerde Allah bu düşmanlığının hesabını soracak. Bu Müslümanlar tek tek sizin yakanıza yapışacak ahirette. Şimdi burada sessiziz değil mi? Bak, bir cenaze namazı oldu. üç milyon adam katıldı. Tek bir tartışma bile çıkmadı. Bu kadar kalabalıklar toplanıyor programlarımızda. Bak tek bir Müslümandan kimseye zarar gelmez be. Müslüman Allah'ın sevdalısıdır be. Ama peygamberine söven, kitabını yırtan, ezanına düşmanlık edene de sevgi böcekliği yapamaz yani. Hak ettiğini, hakkını ödeyeceksin. Müslümanlığın şiarında bu vardır. Bak o İslam düşmanlarının ahirette yüksek sesle söyleyecekleri o malum meşhur söz ne olacakmış? Ve yekulul kafir. Ayet söylüyorum ha. Ve yekulul kafir. Kafirler diyecek ki, İslam düşmanları diyecek ki, Müslüman düşmanları diyecek ki, hocaların, hacıların, medreselerin düşmanları diyecekler ki, ayet kafir. Bak, Müslüman düşmanları ne diyecek? Ya leyteni küntü türabe diyecekler. Ey diyecek, vah vah vah, keşke toprak olsaydım ben. Burada insan olmasaydım, keşke toprak olsaydım, hayvan gibi yok olsaydım diyecek.
Niye bu sözü söyleyecek biliyor musun? Niye bu sözü söyleyecek? Çünkü hayvanlar diriltilecek. Hayvanlar insanlardan ve kendi arasındakilerden haklarını alacaklar. Allah'ımız soracak. Herkes hakkını aldı mı? O zulmeden, hayvanlara zulmedenler, hayvanları katliam edenler, yakanlar, kırbaçlayanlar bir sürü. Peki hayvanlar kendi arasında mı aldılar mı? Ne diyor peygamber? Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacak. Aldı mı? Aldı. Ya Rabbi bütün hayvanlar haklarını aldı. Allah'ımız emredecek. Şimdi toprak olun. Cennet yok hayvanlara. Cehennem de yok. Kafirler bu hayvanların yok oluşunu, haklarını aldıktan sonra yok oluşunu görünce bu İslam düşmanları, bu Muhammed Mustafa'nın düşmanları, bu Kur'an'ın düşmanları hayvanları görünce ah diyecek, ah ben insan olacağıma hayvan olsaydım da toprak olsaydım. Ve yekulul kafir ya leyteni kuntu turab edecek. İşte ayetle sabit. Nebe suresi son ayet. Sizin sonunuz bu. Bugün elinizden gelen her şeyi yapın. Bugün elinizden ne geliyorsa yapın. Elhamdülillah ki ölüm var. Elhamdülillah ki cehennem var. Bana yaptıklarının, bize yaptıklarının, Müslümanlara yaptıklarının hepsinin bedelini ahirette ödeyeceksin. Tehdit yok. Ayet var, tebliğ var. Ey son sözü toprak olaydım diyecekler. Ey son sözü toprak olaydım diyenler. Sonunda biz galip geleceğiz. Hakla batılın bu savaşında biz galip geleceğiz biiznillah. Allah günahlarımızı affeylesin. Bizlere merhamet eylesin. Bizi İslam düşmanlarına karşı galip eylesin. İçimizdeki dışımızdaki bütün düşmanları kahru perişan eylesin. Onlara bir tatlı huzur lokma vermesin. Bende merhamet yok kardeşim. Ben bu devlete düşmanlık edenlere, Allah'a düşmanlık edenlere, Müslümana düşmanlık edenlere merhamet yok. Allah bana o duyguyu da vermesin. Ben Müslümanlara, ben Müslümanlara merhametliyim. Ben günahkar müminlere merhametliyim. Kendim de günahkarım. Ama İslam'a düşmanlık edenlere değilim.